Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 4 adet yumurtamızı ve 1,5 su bardağı şekerimizi beyaz beyaz köpük olana kadar çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütümüzü de ekleyelim. 2,5 tatlı kaşığı kakao, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu koyup çırpalım. Burada karıştırma işlemini kısa tutup spatula ile karıştıralım. Borcamımıza dökelim. 175 derecede alt üst ayarda kekimizi pişirelim. Bu şekilde sallıyorum ki tam anlamıyla kalıba otursun, eşit bir şekilde kabarsın diye. Kremasını hazırlayalım. 1 çay kaşığı kadar tereyağı, ardından bir paket pasta kreması kullandım ben. Vanilyalı pasta kreması. Arkasında tarifi yazıyor pasta kremasının. Paketlerde farklılık olabilir. Ben 1,5 su bardağı soğuk süt ile çırptım.
Pişen kekin üst kısmını alıyoruz. Arasına muzlarımızı yerleştiriyoruz. Üzerine hazırladığımız pasta kremasını koyup eşit bir şekilde yayıyoruz. Aldığımız kekleri rondodan geçirip un haline getiriyoruz ve bütün borcam tatlısının üzerine serpiyoruz. Köstebek pastamız hazır. Dokusu gerçekten yumuşak oluyor ve çocuklar bu tatlıyı çok seviyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun.